Cumartesi Beyi Sosyal Lig kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yağmur, sen de hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Tolgacığım. Sağ ol. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. E, yirminci haftanın ikinci videosunu çekiyoruz arkadaşlar. E, Clean Sheet beklediğimiz maçlar ve skor tahminlerini yapacağız burada sizlerle. E, Yağmurcuğum, hiç vakit kaybetmeden istersen e, senle başlayalım. E, yirminci haftanın e, fikstürüne baktığın zaman sence clean sheet olma adayı gördüğün takım var mı?
Tabii ki. Ee, yirminci fikstüre baktığımda clean sheet adayı ben üç takım görüyorum. Ee, Adana Demirspor, e, Galatasaray ve Trabzonspor. Ee, bu üç takım da rakiplerine göre gol yemeden e, galibiyet alacağını düşünüyorum. Gerçi Trabzonspor belki e, bir tane yiyebilir. Yani skor yazdığım skorlarda da yazmışım onu da. E, yani bir gol belki yiyebilir ama işte yemeyebilire göre ben Trabzon'da söyledim. Ama Adana Demirspor ve Galatasaray'dan ben eminim gol yemeyeceklerdir. Clean sheet getireceklerini düşünüyorum.
Teşekkürler Yağmur. Ben de e, bu hafta senin dediğin gibi sadece Galatasaray'a çok güveniyorum clean sheet olarak. Yani muhtemelen iki sıfır, üç sıfır gibi skorla sahadan ayır, ayrılacaklardır. Sürpriz clean sheet'im olsun, öyle söyleyeyim. Bu hafta da Ankaragücü'nden e, bir sürpriz bekliyorum.
Oo.
E, yani muhtemelen böyle bir sıfırlık, iki sıfırlık bir skorla sahadan ayrılabilirler. Bu da benim sürprizim bu hafta, hani öyle söyleyeyim. E, Konyaspor'a hiç güvenmiyorum. Tam tersine Ankaragücü'ne bayağı bir güveniyorum. Yani biz bu kadar söylerken umarım patlamayız Yağmurcuğum. Sadece tabii ki içimizden geçenleri söylüyoruz.
Aynen.
Arkadaşlar da tabii ki kendi görüşlerinde e, mantıklı gelirse bize katılıp e, kendilerinde de sosyal lig adına oyuncular alabilirler. E, bu şekilde.
Tabii ki şey yapacaklar, analiz yapacaklar. Kendileri de analiz yapsınlar, baksınlar, izlesinler tabii ki. Yani biz de katkı ver, verirsek onlara ekstradan ne mutlu bize.
Evet Yağmurcuğum. O zaman hemen şöyle yapalım istersen Yağmurcuğum. Haftanın maçları önünde galiba senin de.
Evet. Hı hı.
E, skor şeyini söyleyelim istersen.
Önümde.
Bu haftanın maçları sana göre kaç kaç biter?
Tabii ki.
Onları teker teker söyle.
Teker teker mı yapalım yoksa hepsini söyleyeyim sonra sen mi hepsini söyleyeceksin?
Hepsini söyle. Birkaç yorum da bulun.
Tamam.
Sonra direkt bana geçebilir.
Tamam, tamamdır. Başlayayım o zaman. Cuma günkü maçla Adana Demirspor Giresunspor'dan. Ben Adana Demirspor'un net galibiyetiyle üç sıfır galibiyetini düşür bekliyorum. Ee, yani Giresun çok e, katkı şey veremeyecektir. E, karşılık veremeyeceğini düşünüyorum. Adana Demirspor'un net galibiyeti üç sıfır olacağını düşünüyorum. Kasımpaşa Cumartesi günü e, ne geldiğimde Kasımpaşa Başakşehir. Ben Başakşehir'in iki bir galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum. E, Kasımpaşa yine bir şeyler yapmaya çalışıyor Selçuk Hoca ile birlikte ama Başakşehir kalitesiyle galibiyet alacaktır. Galatasaray Antalya maçında ben iddialı bir skor bekliyorum. beş sıfır Galatasaray'ın <laughs> alacağını düşünüyorum. Çünkü Antalyaspor'un çok e, eksiği var. E, yani hiç varlık bile gösteremeyebilir. Galatasaray kendisi aslında seyirci avantajıyla birlikte ve kalitesiyle bambaşka oynuyor. E, pazara geldiğimde pazar gününe Antep, Gaziantep Futbol Kulübü ve Sivasspor maçında ben Gaziantep Futbol Kulübü'nü üç bir galibiyet galip geleceğini düşünüyorum Sivas karşısında. Clean sheet çıkmadan e, yine bir gol yiyebilirler ama e, galip alacak geleceklerdir. E, Alanyaspor Fatih Karagümrük maçında ben e, üç üç skorluk bek skor bekliyorum. Bir de iddialı bir skor olacak. Çünkü iki takım da bol gol yiyip bol gol atıyor.
Evet.
Yani e, ikisi de atıp yiyecektir. üç üç gibi bir skor bekliyorum. Kayserispor Beşiktaş maçında ben e, buradan da bir gol, bol gollü maç olacağını düşünüyorum. Ama Beşiktaş'ın üç iki bir şekilde üç iki galibiyet alacağını düşünüyorum. Ama Kayseri'nin de Beşiktaş'ı zorlayacağını düşünüyorum. E, Trabzonspor İstanbulspor maçında da Trabzonspor'un üç bir galip alacağını bekliyorum. E, yani skor üç bir olacaktır diye benim içimden öyle geçiyor. Yani üç sıfır da olabilir ama yani üç bir bir gol yer Trabzon diye bekliyorum ben, düşünüyorum. E, Pazartesi güne geldiğimde Konyaspor Ankaragücü maçında e, Ankaragücü deplasmanda iki bir galip alacaktır. Skor iki bir olacaktır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum. Ve son maçta Ümraniyespor Ankara şey Fenerbahçe maçı. E, Fenerbahçe galip gelecektir ama gol yiyerek galip gelecektir diye düşünüyorum. Ve üç iki e, skor bek- veriyorum ben de Fenerbahçe lehine.
Teşekkürler Yağmurcuğum. Hemen e, ben de geçeyim. Çok zevkli oluyormuş bu skor muhabbeti.
Evet. <laughs>
Bence Adem'le de konuşup her hafta yapabiliriz aslında.
Aynen, her hafta olabilir.
<clears throat>
Haftaya tekrar devam ederiz Adem'le bu sefer.
Tamamdır, o zaman hemen ben yirminci haftada e, skor dergilerimi söyleyeyim. E, Adana Demirspor Giresunspor maçı e, bana göre iki bir e, Giresun e, Allah'ım söyletti bilmiyorum Yağmur, az daha Giresun diyecektim ama Adana Spor'un galibiyetiyle sonuçlanacaktır.
<laughs>
Yani burada da clean sheet olmadan e, muhtemelen iki takımın da karşılıklı golle e, biteceğini düşünüyorum. E, Kasımpaşa Başakşehir e, bu maçın skoru olarak bir bir olarak düşünmüşüm. E, Galatasaray Antalya spor maçı e, dört sıfır diye düşünmüşüm ben de. Sen de beş sıfır yazmıştın galiba hatırladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
E, ben bu maçta senin de dediğin gibi yani e, tabii ki Antalya'nın birçok oyuncusu eksik, e, cezalıları var, sakatları var ama yani bir şey yapabilirler mi düşünüyorum. E, tabii yapabilirler ama yani arkasına da bir rüzgar almış bir Galatasaray var. Hani bu işin de daha zor olduğunu düşünüyorum. Mesela bir Sivas deplasmanına çıksalar, ne bileyim bir İstanbul deplasmanına gitseler belki e, beraberlik veya bir sıfır iki birlik bir galibiyette dönebilirlerdi ama yani karşılarında şu an bu hafta e, Fenerbahçe'yi devirmiş, Hatayspor'u dört tane atmış bir Galatasaray var. İşleri çok zor diye düşünüyorum.
E, Gaziantep Sivasspor maçının da üç bir biteceğini düşünüyorum. Yine gollerin bir tanesi muhtemelen e, Maxim'den gelir diye Maxim'den gelir diye umuyoruz.
<laughs>
E, Alanyaspor Karagümrük maçında da ben e, bir birlik bir beraberlik düşünmüştüm. Sen de üç üç demişsin muhtemelen, değil mi? Yani İkimiz de beraberlik düşünüyoruz.
üç üç dedim, evet.
Bakalım ne olacak. E, Kayserispor Beşiktaş maçında ben e, Kayseri'nin son haftalardaki futboluyla beraber e, bir ivme kazandığı için ben de e, Kayserispor'un iki bir yeneceğini düşünüyorum. E, Trabzonspor İstanbulspor maçının da yine e, Trabzonspor'un da iki bir yeneceğini düşünüyorum. Fakat şöyle bir parantez açayım Yağmurcuğum. E, Trabzonspor'un futbolcularına da özellikle çok e, transfer teklifi gelmeye başlamış. E, örneğin Bakasetas e, Valencia'ya ilgileniyormuş. Yani her an transfer an meselesi olabilir.
Oo.
E, evet evet yani tabii Trabzonspor kağıt üstünde İstanbulspor'u yenebilir tabii ki ama benim bu haftaki tercihim İstanbulspor'u iki bir yener diye geçti.
Kafası karışmış olabilir.
Konyaspor Ankaragücü maçında ise yani benim bu hafta sürpriz adayım Ankaragücü olduğu için e, ben Ankaragücü'nün deplasmanda iki sıfır yeneceğini düşünüyorum. E, Fena şey Ümraniye e, Fenerbahçe maçında da e, yine gollü geçecektir bu maç. Ben iki bir Fenerbahçe yenecek diye düşünmüşüm. E, sezonun ilk maçında da ilk yarının ilk maçında da e, yanılmıyorsam Ümraniyespor deplasmanda üç üç berabere kalmıştı Fenerbahçe'yle.
üç üç bitmişti aynı. Şok bir beraberlikte.
O da bu evet evet herkesi e, yani üzmüştü o skor.
<laughs> Herkesi yanıltmıştı.
<laughs> Evet, çünkü sos, biz sosyallikçiler olarak bu maçı gayet rahat geçeceğini düşünmüştük.
<laughs> Evet.
Yani Fenerbahçe'nin işi yine zor. Yani kağıt üstüne baktığın zaman Yağmurcuğum, Ümraniyespor'da gerçekten son haftalarda kaliteli oynamaya başladılar. E, galibiyete çok yakın taraflar hep sürekli maçlarda güzel de oynuyorlar. Ama bir türlü peş peşe galibiyetleri al- al- alamadıkları için de alt sıralardan kurtulamadılar. Bu hafta
Ee, Tolgacığım, yalnız bir dipnot söyleyeyim. Ee, geçen de gördüm ben Ümraniyespor'un son maçından sonra. Yanlış hatırlamıyorsam Serkan Kırıntılı ve kaleci Serkan Kırıntılı ve Delavaye şey Delvaye e, kadro dışı bırakıldı herhalde. Bunu da göz ardı etmesinler.
evet, onu ben de evet ben de onu görmüştüm, evet.
Ona göre şey yapsınlar. Devam edebilirsin. Yani bu dipnot için söyledim ama.
Ya tamam, teşekkür ederim. Bu hafta eğer penaltı olursa lütfen Mırsiç atmasın. <laughs>
<laughs> Mırsiç atmasın. Ne olur atmasın.
Evet, Umut Dayır, Umut Dayır atsın istiyoruz. Ee, o şekilde e, bizim bu haftaki skor tercihlerimiz de bu kadardı. Bence çok zevkli bir video oldu ya hocam. Bunu haftaya mutlaka tekrardan gözden geçirelim.
Aynen. Her hafta yapalım. Ben çok zevk aldım. Çok güzeldi. Eğlenceli bir video oldu. Bundan sonra böyle devam edecektir. Adem arkadaşımız da geldiğinde daha zevkli olacaktır. Daha eğlenceli olacaktır.
Daha çekişmeli oluyor değil mi o zaman üçlü olunca?
Aynen, daha çekişmeli olur. Adem'in e, skorlarını çok merak ediyorum haftaya mesela. <laughs> Bakalım neler olacak.
yirmi, yirmi birinci haftada da güzel maçlar var gerçekten Yağmur. Yine onlar da önümde benim, bakıyorum.
Evet.
Evet, yirmi birinci haftada da bomba maçlar var. Ee, bakalım neler olacak. Adem'i de dört gözle e, yirmi birinci haftada bekliyoruz. Ee, yirminci haftada arkadaşlar iki video çektik sizlere. Yani elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Hani siz de bunun karşılığı olarak e, burada hemen videonun sağ alt köşesinde bir abone ol e, kutucuğu var. Oraya abone olursanız bizleri mutlu edersiniz diyoruz. Onun haricinde başka söyleyeceğimiz bir şey yok Yağmurcuğum. Yani dediğimiz gibi haftadaki video sayımızı ikiye çıkarttık. E, yani elimizden geldiği kadar taşı taşın altına elimizi sokmaya çalışıyoruz. Hani sizler daha fazla puan alın diye. Hani sizleri daha çok bilgilendirelim diye. Hatta yani daha önce öyle bir, şöyle bir çalışmamız yoktu. E, sakat oyuncular, cezalı oyuncularla çalışmamız yoktu. E, bunun çalışmasını da yapıyoruz. Hani araştırıyoruz. Hani dört beş farklı siteden, e, Twitter'dan, işte Instagram'dan araştırarak e, sizlere bir veri oluşturmaya çalışıyoruz. Hani biz e, şöyle söyleyeyim, bir emek veriyoruz. Bu emeğin karşılığı da sizlerden bir artı bir abone olacaktır. Bunu, evet.
Takip edin. Bizi takip edin.
Bunu sizlerden sadece bu şekilde isteyebiliriz. Ee, abone olursanız da seviniriz. Yani teşekkür ederiz bu arada. Yağmurcuğum videoyu kapatabiliriz. Teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Güzel bir video oldu.
Ben de teşekkür ederim güzel yorumların için.
Evet. Haftada iki video çekmek güzel olacak gibi gözüküyor. Ben de merak ediyorum yirmi birinci haftayı. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.